Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere fırında sebze yemeği yapacağım arkadaşlar. Daha çok kabak yemeği arkadaşlar. Kabak sevmeyenler için çok güzel bir diyet yemeği yapacağım arkadaşlar. Şimdi üç tane kabağım var. Bir tane de patates koyacağım. En azından patates hafiften tadını yine değiştiriyor sevmeyenler için. Eğer kabak seviyorsanız patates koymayın arkadaşlar. üç tane kabak, birkaç tane de biber arkadaşlar. Yaklaşık üç, altı, dokuz tane de biberim var. üç tane de patlıcan soydum beş dakika önce arkadaşlar. Tuzlu suya koydum. Şimdi patlıcanlarımı süzeceğim. Tüm sebzelerimi doğrayacağım. Tekrar döneceğim. Biberleri hepsini ortada böldüm arkadaşlar. Fazla ince de yapmıyoruz. Büyük olanları bu parçayı da ikiye bölüyorum. Küçük olanları da bu şekilde hepsini üst üste bırakıyorum. Küp küp keseceğim. Zaten sebzeler fırında ölüyorlar arkadaşlar. Patatesler biraz küçük olsun arkadaşlar. İnce olsun. Sebzelerin içinde pişebilmesi için. Kabaklar da soymuyoruz arkadaşlar. Bir çatal yardımıyla bu şekilde yapıyoruz. Bunu yaptığımız zaman tekrar musluğun altında tutuyoruz. Üstündeki kabuk gitsin. Evet arkadaşlar, kabağın çekirdeğini çıkartmıyorum. Eğer çekirdek büyükse siz çıkartın. Kabakları diğer sebzeden biraz daha büyük yapıyorum. Kabak çok çabuk soluyor arkadaşlar.
Süzdüm patlıcanları da üstüne koydum. Şimdi dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı, sıvı yağ arkadaşlar. dört yemek kaşığı kadar da bir göz kararıyla zeytinyağı, kırmızı toz biber, baharatlar damak tadınıza göre baharatları ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen baharat bize bağlıdır. Hangi baharatı seviyorsak o baharatı kullanıyoruz. Ben pul biber, karabiber, biraz nane, biraz kırmızı toz biber ve yeterince tuz ilave edeceğim. Hepsini karıştıracağım. Şimdi daha önce ısıttım. yüz yetmiş derecedeki fırına alacağım arkadaşlar. Alt üst ayarını verdim. Evet arkadaşlar, tam on beş dakika fırında pişti. Sonra bir yağlı kağıt yıkadım, üstüne koydum. Üstteki patlıcanlar yanmasın arkadaşlar. Patlıcan yandığı zaman siyah gözüküyor arkadaşlar. O yüzden yağlı kağıdı üstüne koydum. Evet arkadaşlar, yemeğim fırından çıktı. Benim fırınımda tam yirmi beş dakika pişti arkadaşlar. Şimdi bunu sarımsaklı yoğurtla da servis edebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz salça da koyabilirsiniz. Ben salçalı sevmiyorum diye kendime salça koymadım arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.